Bu sayfada uyarılar kısmı var. Aslında soruların içerisinde bunlardan hep bahsettim, söyledim. Birinci ne diyor? Fx'in yerel maksimum veya yerel minimum değeri varsa ve türevi, birinci türevi 0 ise sıfırdır. Ama tersi her zaman doğru değildir. Söyledim. Yani birinci türev sıfırsa o noktada her zaman yerel ekstremum olmayabilir. <coughs> Ama ekstremumsa mutlaka birinci türev ne olacak? Sıfır olacak. Ama birinci türev sıfırsa o ille de ekstremum olabilir de olmayabilir de. İkincisi diyor ki f üssü x'in birinci türevin çift katlı köklerinde yerel ekstremum noktalarının apsisleri yoktur. Yani x noktaları yoktur. Neden yoktur? Çünkü işaret tablosunu düşünün. Çift katlı kök denk geldiği zaman işaretim değişiyor muydu? Artıysa artı, eksi ise eksi, aynı devam ediyordu. Bir işaret değişmesi yok. Oysa ki birinci türev sıfır olmuş. İşaret değişmediği için burası ne olamaz? Bir ekstremum noktası olamaz. Üçüncüsünde ne diyor? Bir x noktasında yerel ekstremuma sahip olan bir fonksiyon bu noktada türevli olmayabilir. Grafikte mesela daha önceki örnekte yaptık. Kırılma noktası var, kopma noktası var. Oralarda birinci türevi sıfır çıkmış ama türevli değil. Ekstremuma sahip, yani maksimum veya minimum noktası olabilir ama o noktada türevi olmayabilir. İkisini karıştırmayın. Yani ekstremum dediğiniz anda aklınıza onun maksimum en büyük değeri ya da minimum en küçük değeri aklınıza gelsin. Bir fonksiyonun maksimum veya minimum değeri olabilir ama o fonksiyon o noktada türevli olmayabilir, sürekli olmayabilir. Dördüncüsünde diyor ki bir fonksiyonun yerel maksimum veya yerel minimum değerlerinden bazıları fonksiyonun en büyük veya en küçük değeri olabilir. Zaten grafiğin içerisinde birden çok maksimum veya minimum, yerel maksimum veya yerel minimum değerinin olduğunu söyledik. Küçük alt aralıklara, yerel belde gibi düşünün bunu. Ufak alt aralıklara ayırdığımızda her aralığın içerisinde kendine ait minimum değeri veya maksimum değeri vardır. Ama grafiğin komple tamamına baktığımızda bu noktalarda hangisinde en büyük değeri almış veya en küçük değeri almışsa onlar mutlak maksimum veya mutlak minimum değeridir. Ya da işte en büyük veya en küçük değeridir diyebiliriz.